Çocuklar, bugünkü konumuzda yansıma açıları ile ilgili kalıp sorularımızdan bahsedeceğiz. Başlıyoruz şimdi. Çocuklar, öncelikle sorularda dikkat etmemiz gereken nokta şurası. Gelen açı. Gelen ışının okları. Bakıyorum ben, benden gelme açısıyla yansıma açısını istemiş. Burası neydi? Gelme açısı. Gelme açısı 40 ise yansıma açısı kaçtır? 40. Neden 40'tı? Kuralımız neydi? Gelme açısıyla yansıma açısı birbirine
Eşittir.
O zaman 40 diyoruz. Bu tarafta neymiş o zaman?
40.
40. Birinci soru kalıbımız bu. İkinci soru kalıbımız bu. Burada bunlardan farklı olarak ne yapmış? Yüzeyin normalini çizmemiş. Hemen hayali bir şekilde yüzeyin normalini çiziyoruz. Ne vermiş bana? 120 vermiş. Yüzeyin normalinin tamamı 120'ymiş. O zaman benim ne yapmam gerekiyor? 122'ye bölmem gerekiyor ki gelme açısıyla yansıma açısını bulayım. Kaçmış 2'ye bölersem? 60. Buraya baktığında burası gelme açısıydı. 60'tı. Gelme açısı 60 ise yansıma açısı kaçtır?
60.
60. İkinci soru kalıbımız bu. Geldik buraya. Işın kendi üzerinde bakın. Gelme açısı,
Yansıma açısı.
yansıma açısı.
Birleşmiş.
Gelme açısı gelmiş. Aynı şekilde onun üzerinde tekrardan bir yansıma açısı geri gitmiş. Ne demiştik? Kollarımızı böyle yapıyorduk. Açımız yavaşça kapandığında herhangi bir açı olur mu içerisinde? Olmaz. O zaman nedir? Bunun gelme açısı da 0, yansıma açısı da 0. İkinci kuralımız buydu. Geldik buraya. Bu sefer de bana başka bir yeri vermiş. Nereyi vermiş? Gelen ışınla yüzey arasında, düzlem arasındaki yeri vermiş. 30 vermiş burayı. Benden ne istiyor? Gelme açısıyla yansıma açısını istiyor. Hemen burada şunu bileceğiz çocuklar. Kural şu. Yüzeyin normali her zaman kaç derecedir?
90.
90. Bunu 4. sınıf geometri dersinde görmüş olmanız lazımdı. Ben de biliyorum bu yüzeyin normali 90 derece ise o zaman ben hemen şöyle bir yapayım kendime 90 derece. 90 ise burası 30 ise buraya kaç kalır? 90'dan 30'u çıkartayım.
60.
60 kalır. Burası 60 ise gelme açısı 60 ise yansıma açısı kaçtır?
60.
60'tır. Evet. Buraya da kaç kalır gene? 30 kalır. Ama orayı bize sormamış. Diğer soru kalıbı da bu. Geldik buraya. Bu sefer de bize ne vermiş?
Gene aynı şekilde bu soruda olduğu gibi gelme açısı da değil de gelen ışın ile yüzey arasındaki mesafeyi vermiş. Ben gene ne biliyorum aynı şekilde? Yüzeyin normalinin 90 derece olduğunu biliyorum. 90'dan 10'u çıkartıyorum. Kaç kalıyor?
80.
80. O zaman şurası 80 değil midir?
Evet.
Burası 80 ise burası kaçtır?
80.
Gelme açısı 80 ise yansıma açısı da 80.
80.
Geldik buraya. Bu sefer bana yansıma açısını vermiş. Bakın gelen açı bu, oklara dikkat ediyoruz dedik. Yansıma açısı da bu. Gelen yansıma açısı 30 ise gelme açısı kaçtır?
30.
30'dur. Diğer kuralımız da bu. Soru kalıplarımız bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.